Ona göre. Tamam. Burada dolduracağınız başka bir şey de yok sanırım, ben göremedim.
Doğum tarihlerini dolduracaklar.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Edebi Hayat Okumaları projesinin sınavı cumartesi günü yapıldı. Kocaeli'nin 12 ilçesinde ve eş zamanlı olarak gerçekleştirilen anlamlı projeye öğrenciler ilgi gösterdi. Öğrenciler proje kapsamında Türk Edebiyatı'nın iki önemli ismi Yunus Emre ve Mehmet Akif Ersoy'un eserlerinden oluşan sorulara cevap verdi.
Ha, isimler mi? Ha, bir dakika arkadaşlar o zaman.
Dereceye giren öğrencilerse 18 Haziran 2021 Cuma günü ödüllendirilecek.
Değil mi?